Merhaba Atıf Ala Ekran kanalının çok değerli izleyicileri ve takipçileri. Sosyal medyanın yeni yüzü kanalımıza hoş geldiniz. Libya'da mutlu sona doğru temalı yeni bir video çalışmamızla daha sizlerle beraberiz. Afrika'nın kuzeyinde 2010-2011 aralığında Akdeniz'e sınır Arap ülkelerinde esmeye başlayan Arap Baharı fırtınasına kapılan ve bugüne dek istikrarın bir türlü sağlanılamadığı Libya'da sanki mutlu sona doğru yaklaşılıyor gibi. Libya'da esen Arap Baharı semeresini erken verdi. Ekim 11'de Muammer Kaddafi'nin yakalanıp öldürülmesiyle aslında Libya halkı istediğini almıştı. Artık iş ülkede bir an önce demokrasiye, hak ve hukuka dayalı sistemi kurmaya gelmişti. İnsanlar dikta rejimden kurtulmuş, artık özgürlük türkülerinin rahat seslendirilebileceği günlere geçilecekti. Ama olmadı. Ön plana çıkan çıkarlar ülkeyi adeta ikiye bölüp iç savaşın içine itti. Buna bazı dış devletler de müdahil olup petrol ve doğal gaz yataklarına sahiplenme isteği de eklenince sorun bir anda uluslararası bir meseleye dönüştü. Ve 2014 itibariyle ülkede iki farklı yönetim oluştu. Ardında ülkede oluşan Doğu-Batı cepheleşmesi dış müdahalelerle daha da derinleşti. Ülkede artık resmen vekalet savaşları baş gösteriyordu. İşte Kaddafi'nin devrilmesiyle huzura kavuşacaklarını sanan Libya ve Libyalılar maalesef bu iç savaşın gölgesinde 2020'ye geldiler. Sonunda iç savaşla birlikte kötüleşen hayat şartlarını 23 Ağustos 2020 itibariyle ülkenin farklı noktalarında protesto etmeye başlayan Libyalılar böyle bir sefalet ve huzursuzluktansa sanki Kaddafi dönemini arar duruma gelmişlerdi. İşte bu gösteriler 2014'ten beri süregelen iç savaşın seyrini de biraz değiştirdi gibi. Bu barışçıl gösterilerin ilk etkisi Ulusal Mutabakat Hükümeti cephesinde Başbakan Fayyaz El-Serrac ve İçişleri Bakanı Fethi Başağa arasında görüldü. Derken sanki iki isim arasına kara kedi girmiş oluyordu. İçişleri Bakanı Başağa Ankara'da önüne kırmızı halılar serilip temaslarda bulunduğu bir sırada Başbakan Serrac tarafında Libya Hükümeti Başbakanlık Konseyi kararıyla tedbir amacıyla görevden alınıyordu. İnanılır gibi değildi. UMH hükümetinde ve özellikle de Türkiye nezdinde popüler böyle bir isim hem de tam da Türkiye'deyken görevden alınıyordu. Çok farklı yorumlar yapıldı. Her taraftan ayrı bir değerlendirme geldi. Ama gerçek olan bir durum vardı. O da Serrac Başağa hattında bir şeylerin ters gittiğiydi. Derken Başağa ayağının tozuyla İstanbul'dan memleketi ve kalesi konumdaki Misrata'ya döndü. Ama dönüş çok ihtişamlı oldu. Başağa görevden alınan bir bakan olarak değil, adeta bir kahraman gibi karşılanıyordu Misrata havaalanında.
Aslında Başağa'nın Misrata'ya dönüşünde havaalanında yaşanan o gövde gösterileri sanki birilerine mesaj durumundaydı. Derken üzerine fazla zaman geçmeden Başağa'nın görevine geri dönmesine karar verildi. Ama bu dönüşle Başağa farklı dönüyordu. Başağa arkasındaki destekle kolay kolay bükülemeyecek bir bileğe sahip olduğunu ortaya koyarak adeta makamına dönüyordu. Aslında bu hamle sanki Serraç cephesine karşı kazanılan bir galibiyetti. Bu da Serrac'a sanki etme padişahım bak senden daha güçlü birileri var mealindeki mesajı veriyordu. Ve tarihler 21 Ağustos'u gösterdiğinde ise ülkede ateşkes ve operasyonların durdurulması yönünde karar veriliyordu.
سرت الجفرة العميد عبد الهادي درار.
İşte tam da bu kararın devamı niteliğinde ise bu sefer Fas'ın ev sahipliğinde Libya Diyaloğu adı verilen çok önemli bir gelişmeye imza atılıyordu. Değerli izleyiciler, malumunuz Fas'ın Buznika kentinde Ulusal Mutabakat Hükümeti cephesindeki Libya Devlet Yüksek Konseyi ile Halife Hafter cephesindeki Tobruk merkezli Temsilciler Meclisi heyetleri arasında 6-10 Eylül tarihlerinde Libya Diyaloğu isimli önemli bir buluşma yapılmıştı. Bu görüşmede tarafların dile getirdiği Libyalıların sorunlarına vesayet ve dış etki olmaksızın çözüm bulabilecekleri ve ülkede bulunan yabancı güçlerin ülkeden çıkarılmalı sonucu ise adeta Libya'da bulunan yabancı güçlere bir mesaj niteliğindeydi. Fas'taki bu görüşmede ülkedeki üst düzey kurumlara getirilecek isimlerin atama kriterleri hakkında uzlaşıya varılmış, söz konusu anlaşmayı hayata geçirecek prosedürlerin tamamlanması için ise Eylül ayının son haftasında yeniden toplanma kararı alınmıştı. Fas'ta 2015 yılında imzalanan Süheyrat Anlaşması'nın 15. maddesine göre söz konusu üst düzey kurumlar Libya Merkez Bankası Müdürü, Sayıştay Başkanı, İdari Kontrol Birimi Başkanı, Yolsuzlukla Mücadele Heyeti Başkanı, Yüksek Seçim Kurulu Başkanı ve üyeleri, Yüksek Mahkeme Başkanı ve Başsavcıdan oluşuyor. Taraflar Libya'da makamların dağılımında ülkedeki 3 bölge Trablus, Fizan ve Sireneyka baz alınmasında ise anlaşmıştı. Buna göre Libya Merkez Bankası Müdürü ve İdari Kontrol Birimi Başkanı Doğu Bölgesi Sireneyka'dan, Başsavcı, Sayıştay Başkanı ve Yüksek Seçim Kurulu Başkanı Batı Bölgesi Trablus'tan, Yüksek Mahkeme Başkanı ve Yolsuzlukla Mücadele Heyeti Başkanı Güney Bölgesi Fizan'dan olacaktı. Değerli izleyiciler, söz konusu makamların dağılımı konusundaki nihai anlaşmanın ise Libya Devlet Yüksek Konseyi Başkanı Halit El-Mişri ile Tobruk Merkezli Temsilciler Meclisi Başkanı Akile Salih ve heyet üyelerinin katılımıyla Eylül ayı sonunda imzalanması bekleniyor.
Değerli izleyiciler, Fas'taki bu görüşmenin ardından Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Libya'ya uygulanan silah ambargosuna uyulması ve ülkedeki yabancı paralı askerlerin çekilmesi yönünde karar alması Libya'da mutlu sona gitme yolundaki gayretlerin şekeri ve şerbeti oldu. Değerli izleyiciler, 15 üyeli Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde 13 oyla kabul edilen kararda veto yetkisine sahip Rusya ve Çin çekimser oy kullandı. Değerli izleyiciler, bu görüşme öncesinde ise mutlu sona ulaşma yolunda ilk hamle Hafter cephesinden gelmiş ve Hafter tarafının başbakanı ve hükümeti istifa ettiğini açıklamıştı. Bunun ardında ise bir benzer açıklama bu kez Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti Başbakanı Fayez El Serraç'tan geldi. Başbakan Serraç, Ekim ayı sonunda görevini devredeceğini açıkladı. Serraç, yürütme yetkimi en geç Ekim sonunda devretmeyi samimiyetle istediğimi herkese ilan ediyorum, dedi. Değerli izleyiciler, işte tüm bunları yan yana koyduğumuzda 2014'ten beri Libya'da var olan çift yönetim sanki yerini ülkeyi yönetecek ortak bir yönetime bırakarak ülkeyi mutlu sona doğru götürüyor gibi. Bugün aktaracaklarımızı burada noktalarken barış ve huzurun sağlanıldığı bir Libya dileğiyle diyor ve bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.